Sevgili dostlar, bugün İstanbul'un sembollerinden olan meşhur üç kulesinden birisini, Kız Kulesi'ni konuşacağız. Kız Kulesi Üsküdar'la bakışır, kubbe kubbe hilalinde gün ışır. Dost ve düşman hep burada barışır, tarih tarih geziyorum İstanbul demiş seyyah bir şairimiz. İstanbul pek çok farklı medeniyetten oldukça kıymetli tarihi yapılara ev sahipliği yapmaktadır. Üç tarafında üç kulesi vardır ki her biri şehrin silüetinde mühim bir yer tutar. Biri sur içinde Osmanlılardan kalma Beyazıt Cangun Kulesi, ikincisi Galata Kulesi ve üçüncüsü Anadolu yakasındaki antik çağlardan kalma Kız Kulesi'dir. Boğaz'ın en güzel yerinden binlerce yıllık bir tarihe ve İstanbulluların hayatına şahitlik etmektedir. Eskiden şehre gelen kimse yoktu ki önünde resim çektirmesin ve kulenin fotoğrafı bulunan bir kartpostal alıp memleketine ve sevdiklerine göndermesin. Milattan önce yirmi dört yıllarına kadar uzanan tarihi bir geçmişi olan kule, Karadeniz ile Marmara'yı birleştiren Boğaz'ın en güzel yerinde küçük bir ada üzerinde yer alır. Üsküdar sahiline takriben iki yüz metre mesafede su seviyesinde kayalık üzerinde binlerce yıldır arzı endam eder. Tarihi ile efsaneler birbirine karışmış haldedir. Hikayelerde geçen prenseslere atfen buraya Kız Kulesi ismi verilmiştir. Bir kahin, hükümdarın gözünden kıskandığı kızını yılan sokacağı kehanetinde bulunur. Hükümdar kızını deniz ortasındaki kuleye yerleştirir. Ama bir gün üzüm sepeti içinde kuleye götürülen çöreklenmiş bir yılan kızı sokup öldürür. Evliya Çelebi'ye göre ise Üsküdar Tekfur'u Seyyid Battal Gazi'den korumak için kızını buraya saklar. Ama bu yiğit cengaver yedi yüz adamıyla kuleden kızı da Tekfur'un hazinesini de kaçırır. Üsküdar'dan atını atlayıp oradan uzaklaşır. Atı alan Üsküdar'ı geçti sözünün buradan geldiği de söylenmektedir. Fatih Sultan Mehmet Han şehri muhasara ettiğinde Kız Kulesi'nde bir Venedik filosu mevzilenmişti. Şehir düşünce sultan buradaki kuleyi yıktırdı. Yerine müstahkem bir kalecik yaptırdı. Burada her sabah ve akşam mehter nöbet vururdu. Kule karadan bir ok menzili mesafede, dört köşe ve seksen sıra yüksekliğinde, iki yüz adım hacminde ve iki tarafa nazır demir kapılıydı. İçinde dizdarlarıyla yüz adet muhafız neferi sahilde dizili kırk pare balyemez topu vardı der Evliya Çelebi. Bulunduğu konum dolayısıyla hava ve deniz şartları kuleyi yıpratmakta, sürekli olarak bakıma ihtiyaç duymaktadır. Bu nedenle tarih boyunca pek çok kere detaylı tamirat görmüştür.
bin beş yüz dokuzdaki zelzelede hasar gören kuleyi Yavuz Sultan Selim Han tamir ettirdi. bin yedi yüz yirmi birden itibaren deniz feneri olarak sisli ve karanlık gecelerde akıntılı denizde seyreden denizcilere yol gösterirdi. Fırtınalı günlerde zor durumdaki teknelere çengel atarak akıntıya kapılmalarına mani olunurdu. Merasimlerde buradan top atılırdı. Sultan birinci Mahmud Han, zeka ve kabiliyeti sebebiyle evvelce itimat ettiği ama sonra suistimallerini gördüğü Beşir Ağa'yı buraya sürdü. Ardından da idam ettirdi. Kızlar Ağası'nın Kız Kulesi'nde idamı tarihin acı bir cilvesidir. Sultan üçüncü Osman kendisine kafa tuttuğunu düşündüğü Hekimoğlu Ali Paşa'yı kuleye sürmüş, Şehsuvar Valide Sultan'ın araya girmesiyle Paşa idamdan kurtulup Kıbrıs'a, yani bir adadan bir başka adaya gönderilmiştir. Lale devrinde kuvvetli bir rüzgar fenerin yağını tutuşturdu. Kule yandı. Sadrazam Nevşehirli damat İbrahim Paşa tamir ettirdiği kuleye camlı bir köşk oturttu ve kubbesini de kurşunla kaplattı ki ayrı bir zerafet katmıştır. Sultan ikinci Mahmud'un kuleye çok emeği geçmiştir. bin sekiz yüz otuz ikideki büyük bir tamirattan başka üstüne kuleye asıl zarafetini veren dilimli bir barok kubbe ve bayrak direği oturtmuştur. Bu devirde kule hem fener hem de karantina istasyonu olarak kullanılmıştır. Son asırda bir süre deniz feneri olarak kullanılan kule bin dokuz yüz kırk dörtte esaslı bir tamirat gördü. Ama bu devrede asli hüviyetinden epey uzaklaştı. İçi betonla kaplandı. Suya kaymaması için etrafı kayalarla çevrildi. Dışarıdan güzel görünen binanın içi hiç de iç açıcı değildi. Rutubetli ve kasvetliydi. bin dokuz yüz altmış dörtte askeriyeye geçti. Sarnıç betonla kapatıldı. bin dokuz yüz seksen ikiden sonra denizcilik işletmelerinin gaz ve siyanür deposuydu. Bu çok kritik mevkinin böyle tehlikeli bir işe tahsisi akıl almaz bir şeydi fakat uzun sürmedi. Kule bin dokuz yüz doksan ikide tahliye edilerek harabiyete terk olundu. Şairler şiir geceleri yapıp bu hale dikkat çektiler. bin dokuz yüz doksan dokuzda alelüsul tamiratla kafe ve restorana dönüştürüldü. Nihayet iki bin yirmi birde köklü bir restorasyona alındı. Orijinal hüviyetine dönüştürülmek gayesiyle sonradan yapılan bütün ilaveler sökülerek adeta bir iskelet haline getirildi. Bu hal görenleri hayrete ve endişeye düşürdü. on bir Mayıs iki bin yirmi üçte restorasyon tamamlandı ve bir müze olarak ziyarete açıldı. Mamafi, restorasyonun sıhhati hala münakaşa konusu olduğu gibi kulenin ışıklandırmasını da pavyon tarzı bulup beğenmeyenler çoktur. Bu arada zemindeki mazgal delikleri de ortaya çıktı. Bunların boğaza bakanları dik, Sarayburnuna bakanları ise kırk beş derecedir. Bu hem top atışlarını kolaylaştırmak hem de güneş ışığının vurmasını temin içindir. Kulenin en güzel tarafı terasındaki üç yüz altmış derecelik harikulade İstanbul manzarasıdır. Hele güneş batarken ufkun seyrine doyum olmaz. Evet sevgili dostlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz. Şimdilik hoşça kalınız.